Kaldı ki e, bizim bin dokuz yüz seksen iki Anayasamız e, gerçekten Cumhurbaşkanlarına olağan, olağanüstü demeyeyim de bak yani normal bir sıradan statüden öte bir yetki verdi. Çünkü bin dokuz yüz seksen iki Anayasası her ne kadar bir danışma meclisinden geçti ama anayasa hukukçularının olduğu, toplum temsilcilerinin olduğu anayasa, bir danışma meclisinden geçti ama o anayasayı hazırlatan beş kişilik bir general heyetiydi. Ondan sonra hatta e, Sayın Kenan Evren'in, Genelkurmay Başkanı'nın zaman zaman kamuoyunun önüne çıkıp anayasada böyle şeyler öngörüldü ama biz buna katılmadık, sildik, şöyle yazdık tarzında çok e, laubali ifadeleri, hukuk adına kabul edilemeyecek çok e, seviyesiz ifadeleri olduğunu hep biliyoruz ve dinledik. Yani o anayasayı biraz da keyfine göre e, bir e, darbe döneminin yönetimi e, şekillendirdi ve Cumhurbaşkanlığı makamının biraz daha inisiyatif sahibi olabileceği bir statü düzenlendi. Ama onlar bunu bir darbe mantığı içinde, statüsü içinde yaptılar. O yönüyle elbette tartışılabilir. Sadece o değil, bütün hükümler tartışılabilir. Hatta bugün bizim Türkiye ülke olarak bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın omurgasının geçerli olduğu bir anayasayla yönetilmemiz bile gerçekten Türkiye için büyük bir zaaftır. Milletin reyleriyle, oylamasıyla yapılabilmiş bir anayasaya halen çok şiddetle ihtiyaç var. Bu kadar üzerinde demokratikleşme yönünde yapılmış değişiklik düzenlemelerine rağmen anayasamızın hala demokratik olmadığı ifade ediliyor ve doğrudur. Ee, yapılan bazı değişikliklerde e, hakikaten e, demokratikleşme yönünde önemli atılımlar, açılımlar yapıldı. Bin, e, iki bin on yılındaki iki bin on iki Eylül'e tekabül eden e, son değişiklikte çok e, önemli değişiklikler yapıldı. Ama halen e, demokratik bir anayasadır diyebileceğimiz yönlerini e, engelleyen e, içinde hükümlerin bulunduğu bir gerçektir. Ve bir anayasanın anahtar teslimi bu toplumun e, meclisleri tarafından yapılıp bu toplumun oyuna sunularak yapılması lazım. Düşünün ki bin dokuz yüz seksen iki Anayasası hayır demenin yasak olduğu ancak evet diyebileceğiniz bir ortamda yapılmıştır. Oylaması yapılmıştır. O bakımdan da meşruiyeti de tartışmalıdır. Gerçekten tartışırım diyenin çok yanlış şey söylemediğini kabul etmek gerekir.